Sarhoş insana da laf anlatılmaz ki.
Vallahi öyle ama işte. Kan beynime sıçrayınca tutamıyorum kendimi. Söylenen laf mı, söyleyen adam mı dalıveriyorum. <laughs> Sonra da böyle oluyor.
Çocukken de böyleydi bu. Konu bunu ilgilendirsin, ilgilendirmesin. Nerede bir haksızlık var meselenin ortasında biterdi. Hani büyüyünce durulur dedik ama nerede? Ay dur bir dakika.
Abla yapma Allah aşkına abla.
Hayır, hak ettin sen bunu. Bu kim sence?
Ahmet bu sen misin gerçekten?
<laughs> Hangi fotoğrafım? <laughs> Ya abla.
Şimdi bizim aşağı mahallenin çocukları komşunun oğlunun topunu almış, tamam mı? Bu da duymuş. Taş, sopa, Allah ne verdiyse girmiş çocukların arasına.
Ama yirmi çocuk. <laughs> Topu aldım sonunda. <laughs>
Peki bu?
<laughs> Yok artık. Sünnetinde de mi kavga ettin Ahmet sen?
Ya ama öyle değil. Yani şöyle. E, şimdi şeker yaptırmışlar tamam mı ablamlar? Sünnet düğününde dağıtılıyor bunlar. Bizim de mahallede bir yetim çocuk var. O küçük kaldı böyle büyümedi. Yetim Necip tamam mı? <laughs> Kafasına vurup şekerini almışlar. E ben onu görünce tabii dayanamadım koştum. Hata şurada oldu. Ben asayı düşürmüşüm kavga ederken. <laughs> Onunla beni döverek bu hale getirdiler. Sonra aldım tabii asayı da aldım şekeri de aldım. <laughs> Müsaadenizle ben çok yoruldum bugün. Yatmaya gidiyorum. İyi geceler.
İyi geceler. Ne kadar güzelsin.
Yirmisindeydim. Ne hayaller, ne umutlar. Başımda sevda rüzgarları. Gençlik işte.
Saçmalama. Hala çok gençsin, hem çok güzelsin.
Gerçekten.
Vallahi ne güzel bir sürü anı, bir sürü fotoğraf, bir sürü resmim var. Benim hiçbir şeyim yok. Sadece kötü anılar.
Nasıl yani? Düğününüz olmadı mı? Bir tane bile fotoğraf çektirmediniz mi?
Nikahtan çok sonra oldu bizim düğünümüz. Her şey o kadar güzeldi ki. Tıpkı böyle masal gibi.
Sonra bir kaza oldu.
Ne kazası?
Çınar benim için çok güzel bir düğün organize etmişti. Böyle bir kır düğünü, çok güzel bir bahçedeydik. Sonra Yeşim arabasıyla bahçeye girdi. Bir garsona çarptı. Ortalık talan oldu. Çok kötüydü yani.
Yeşim arabasıyla bahçeye mi girdi?
Neyse bitti gitti hepsi.
Yani bu kazaysa ben hiçbir şey bilmiyorum. Sen de buna inandın öyle mi?
Abla hamileydi. Hatta sırf bu yüzden erken doğum yaptı. Neredeyse oğlu ölüyordu. Bu kadarını Yeşim bile yapamaz yani. Aman neyse geçti bitti, boş ver. Aç diğerlerine bakayım.
O zaman kahvaltıda görüşürüz.
Tamam, orada olacağım.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ay yani Sıtkı, şu anda hiç çekemeyeceğim seni.
Hoş geldin anne.
Aa, hayatım. Ne güzel karşılama böyle. Yüzünde güller açmış.
Anne neler oldu bir bilsen.
Ne oldu anlat çabuk.
Gel gel, muhteşem haberlerim var.
Toprak.
Çınar, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Toprak. Ben de seni çok seviyorum.
Bir daha beni hiç bırakma, olur mu?
Asla. Bir daha seni hiç yalnız bırakmayacağım. Seni ölene kadar yalnız bırakmayacağım.
Bırakma beni Çınar, ne olur. Hiç bırakma. Beni, bizi, bebeğimizi sakın bırakma. Ne olur.
Çok lezzetliymiş hepsi.
Aa, meze konusunda elinin üstüne tanımam. E hani bana eşlik edecektin? Hiç dokunmamışsın bile.
Ama ben hiç rakı içmem ki.
E, olsun canım, biraz denersin. Beğenmezsen bırakırsın.
Tamam.
Yoktur yok yalan. Sevişmek çok tatlı şeydir. Kendini gel bana sevdir. Aşkı benden öğrenirsin. Güzel tatlı bir emel
Biraz sertmiş ama lezzetli.
Serseri de sevdalar saç kendini sevdirip sever. Bu da tatlı bir emeldir.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Güzelliğine bakıyorum. Baktıkça doyamıyorum.
Böyle şeyler söyleme lütfen.
En çok da bu huyunu seviyorum biliyor musun?
Neyi?
Mahcubiyetini. Böyle yüzünün kızarmasını. Seni çok özledim Toprak.
Ben seni daha çok.
Çınar.
Çınar Bey.
Senin ne işin var burada?
Görürsün şimdi ne işim var. O gün efeleniyordun bana evde. Şimdi de efelensene.
Hayır Çınar. Hayır.
Oo hanımefendi. Erkencisiniz bakıyorum. Ya, afiyet olsun da öyle açgözlülük yapma. Misafirimizi de bekle. Gel bakayım buraya sen. Gel bakayım. Gel önünden ye.
Günaydın.
Günaydın.
Bu şahane masa benim için mi?
<laughs> Ya aslında bu hanımefendi için hazırladım ama madem sen de uyandıysan eşlik edebilirsin bize.
Ver bakayım sen şunu bana. Sen aç mısın? Gel hadi birlikte yapalım kahvaltı, gel. Gel bakalım ne vereyim sana? Gel bakalım peynir yiyelim gel. Ah.
Çok acıkmış. Allah yumurtaya saldırıyordu. Ver yumurta yesin.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Gel. Çınar burası çok güzel.
Sadece ikimiz olalım istedim.
Ben senin yanındayken gözüm hiç kimseyi, hiçbir şey görmüyor ki.
Sana yemin ediyorum bu mutluluğun bozulmaması için elimden geleni yapacağım.
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Hayatta en zor olan bir insanı tanımak, kabul etmek huylarını değişmeden bir olmak. Hayatta en zor olan bir insanı tanımak, kabul etmek huylarını değişmeden bir olmak. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Sahilde yürüyüş yapalım mı?
Olur.
Toprak. Gülmek sana çok yakışıyor. Sen hep böyle gül.
Ne güzel. Çok huzurlu.
Hep söylüyorum, seninle dünyanın her yeri huzurlu, her şey tam.
Ne kadar güzel değil mi?
Bunlar dilek feneri. Uçuralım mı, ister misin?
Olur, ben hiç uçurmadım.
Hadi gel. Babacığım, alalım biz. Hatta hepsini alayım ben.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Ee, ne diledin bakalım?
Söylemem ki, söylersem olmaz.
Ama ben ne dilediğini iyi biliyorum.
Ne dilemişim?
Aa, söylemem olmaz. Ben hep benim olmanı diledim.
Ben zaten hep seninim.
İşte geldik. Merak etme, tutuyorum seni. Korkma. Gel bakalım, gel. Gel, gel. Burada dur. Hazır mısın?
Hı hı.
Ve... Tatam! İşte senin ve Kaan'ın evi.
Ama Çınar bu ev çok...
Hadi gel çocuk odasına bakalım. İşte. Nasıl? Beğendin mi?
Çok.
Nasıl?
Çok güzel.
Çınar.
Seni o kadar çok özledim ki.
Ben, ben de ama...
Merak etme. Yine benim karım olacaksın. Seni bu odaya gelinliğinle taşıyacağım. Ölene kadar benim olacaksın Toprak. Oğlum, aslanım benim. Özledin mi babayı sen ha? Merak etme, yakında hep beraber olacağız inşallah. Hadi gel bakayım, yatıralım seni. Şöyle. Hoppa. Hii. Güzelim benim. Ben gideyim artık. Ee, Lale'nin masal vakti geldi. Bekliyordur beni.
Tamam.
Ya Çınar belki görsen ben masal anlatırken nasıl bakıyor? Sanki anlıyormuş gibi böyle dinliyor beni.
Çınar. Sen çok iyi babasın.
Sen de harika bir anne. Yarın nakliyeciler gelecek. Sen hiçbir şeye karışma, tamam mı? Yorma kendini, onlar hallederler. O kadar mutlu ettin ki beni. İyi geceler. Ben çıkıyorum.
İyi akşamlar oğlum.
Hadi güle güle.
Görüşmek üzere.
Size bir haberim var. Yarın buradan taşınıyoruz.
Nereye?
Yalıya mı yoksa?
Çınar'ın Kaan'a aldığı yeni eve.
Ya ne münasebet yani.
Anneciğim nasıl ne münasebet. Çınar Kaan'ın babası. İster ev alır ister araba alır. Ben bile buna karışamam. Ayrıca şu babamın başına gelen olay yüzünden ben de korkar oldum burada yaşamaya.
Yok yok. Tam isabet olmuş. Eski damat içine doğmuş gibi halledivermiş işte.
Hani sen ayaklarının üstüne basacaktın? Ne çabuk döndün bir günde maşallah ha?
Anne, sen niye böyle yapıyorsun ben anlamıyorum ki. Ben işten ayrılacağım demedim ki. Tekrar işime gideceğim, çalışacağım. Ama ben senin için, babam için ve Kaan için en iyisini düşünmek zorundayım.
Tamam işte Şeref. Ya, fazla uzatma. İyi olmuş işte.
Sen de bedava buldun ya.
Anne, o eve hepimiz için taşınıyoruz. Ayrıca ben işten ayrılmayacağım diyorum. Kendi paramı kendim kazanacağım.
Kızım. Sen annene bakma. O ezelden beri böyle. Ne yapsan yaranamazsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.